altı iki bin on sekiz yılları arasında hüküm süren o olağanüstü hal rejiminde bir baskı rejimi yaşandı. Ve Türkiye yoğun bir hukuksuzlukla tanıştı. Çok sayıda olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi anayasa ihlal edilerek kabul edildi. Binlerce yurttaşımız bir gecede sorgusuz ve sualsiz olarak kamu görevinden ihraç edildi. Adeta sivil ölüme terk edildiler. Acaba bize bugün yeni anayasa vaadinde bulunanlar gerçekten vesayet mekanizmalarını tasfiye etmeyi arzu ediyorlar mı? Gerçek bir demokraside karar organları halkın oyuna dayanmak zorundadır. Bu organlar karar verme yetkisini halktan alırlar. Mütakip seçimlerde halka hesap verirler ama hukuka uygun olmayan kararlarının hesabını da bağımsız yargı kuruluşlarına verirler. Cumhurbaşkanı aslında bütün devlet örgütü üzerinde bir tasarım yapma imkanına sahiptir. Türkiye'ye vesayet kurumlarının ortadan kaldırıldığı gerçek bir demokrasi için yeni anayasa vaadinde bulunan bu aktörler acaba Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden vazgeçmeye, parlamenter hükümet sistemine geçmeye hazırlar mı? Eğer hazırlarsa biz kendilerine destek verebiliriz. Hukuksuzluğu ve ekonomik krizi ve yoksulluğu tartıştırmamak için yaratılmış yapay bir tartışma.